Adam diyor ya mesela YouTube kanalında, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın diye. Abi unutmuyoruz ki zaten. Bilerek olmuyoruz yani. <laughs> Bir de seninle mi uğraşalım yani?
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Düşünsene zırt pırt bildirmiyor.
Ben o bir şeyler ne kadar çoksa göre irite oluyorum ve olacağım varsa da olmuyorum yani. İşte bunlar irite ediyor, evet. O yüzden biz yani kanal şeylerimizde, podcastlerimizde çok bunu vurgulamıyoruz. Daha çok böyle alttan mesaj falan geçiyoruz ama siz yine de abone olun.
Abi olma, biz kötü davranalım. Bir öyle bir yani.
Kötü davran. Kimse abone olmasın.
He.
Sadece ikimiz izleyelim.
İşte lan izlemeye kapat lan! <laughs> Manyak. Bu adam kafayı yemişler bunlar.
Sadece. O ne içiyor lan bunlar diye. <laughs> Sadece ikimiz izleyelim.
Abi dön dön. Şuradan. Şimdi sevgili Eray. Senin bir özelliğin var. Sen balık pek sevmiyorsun bildiğim kadarıyla.
Evet abi. Evet. Herkes de şaşırıyor. Balık sevilmez mi diyor ama.
He. Evet. Ya bu peki yani ben balık sevmeyen çok var tanıdım da.
Ha.
Seninki nereden geliyor? Yani senin bu balık yememe olayın nereden geliyor?
Abi şöyle. 3 kardeşiz. Annem, babam, 5.
Dünya bir toz bulutuydu.
Evet, oradan başlayacağım. <laughs> İlk doğduğumda annem demiş ki Eray koyalım. Sonra babam demiş Emre koyalım. <laughs> Oralar değil. Şimdi 5 kişilik bir aileyiz abi. Biz en küçüğü de benim, tamam mı? Bir gün babam bu Kumkapı'da işte şey vardı, Balık Ali. Hala var mı bilmiyorum. O var, bilenler varsa yazsınlar alta. Oradan da bir etkileşim alırız. Bir gün babam şey almış, istavrit. İşte ne kadarsa 2 kilo mu 3 kilo mu ne alınır bilmiyorum. Hani 5 kişilik bir aile için.
3 kilo yeter ya. 5 kişilik aile yeter.
Yeter mi 5 kişi için? Ama ben çok küçüğüm yani.
Evet. Ayıklandıktan sonra ayıklanmış haliyle mi 3 kilo?
Yok. Canlı işte, sorun orada.
Ay.
Yani o şeydi. Şimdi Marmara'da o kadar balık çıkıyor mu bilmiyorum. Bu bahsettiğim benim 5 yaşındaki falan zamanlarım yani. Bundan <laughs> 40 yıl önce diyeyim yani. Öyle söyleyeyim sana.
Tabii azalmıştır balık da eskiden çok çıkıyordu tabii.
Ya böyle şeyden alıyorsun. Kayıkçılardan satın alıyorsun yani. O kadar canlı. Adam şey yapmış, balıkçı az önce tutmuş. İşte sen de ondan alıyorsun. Babam bir gün geldi evde torba işte.
Hatta sen çekiyorsun direkt oltadan falan.
Heh, <laughs> alıyorsun falan. Bir gün geldi, hiç unutmuyorum işte, çocuğum böyle beyaz bir torbanın içinde anneme dedi işte akşam bunu yeriz falan.
Hı.
Abi baktım bir sürü göz var falan böyle üst üste binmiş balıklar falan böyle tabii torbanın içinde.
Sen ne zannediyorsun? Ağaçtan toplandığını.
Şimdi <laughs> çocuğum abi 5 yaşında diyorum ya, belki daha ufak. Ama tehlikeli olan şu. Hani inceliyorsun tabii, merak ediyorsun çocuk ama içlerinde bazıları hala canlı.
Evet.
Ve oynuyor kuyruğu falan böyle bir irkiliyorsun haliyle. Şimdi ben onu gördüm ya. Ondan sonra uzun yıllar, belki 35 yıl, belki daha fazla ağzıma balık sürmedim. Yok abi, kimse yediremedi bana o balığı. Bir şey oldu, bir ireti oldum ve bizim ailemizde herkes balığı çok severdi.
Yani çok sık da balık yapılırdı ama bana annem mecburen bana işte ayrıca ne bileyim ben mesela kuru fasulye çok severim. Bana onu yapar. Mercimek çok severim. Mesela o, hani ayrı yemek yapılırdı bana. Millet balık yer, ben işte şey yaparım. Kokusundan falan rahatsız olmam da. Ama öyle bir şey oldu yani.
Ben seni
Bir empati kurdum balıklara.
ben seni çok iyi anlıyorum. Yani olay tiksinme meselesi değil balıktan.
Değil ya. Evet.
Yani öyle bir balık yemeyenler var. Hani balığın böyle spesifik bir tadı kokusu olur ya.
Yok ya.
Hani adam onu sevmiyordur.
Evet.
Yani zırt pırt küçükken balık vermişlerdir, balık yağı içirmişlerdir, tiksinir falan.
Çok yemiştir. Aynen.
O değil yani seninki.
Benim öyle bir durumum yok.
Yani seninki duygusal bir travma var aslında burada.
Aynen öyle.
Yani aslında bir cana kasıtla sen orada yüzleşmişsin.
Evet.
Yani bir can çekişmeyle sen yüzleşmişsin aslında orada.
Ve biraz böyle işte üniversite çağlarında falan da şey yaptım. Uzun bir süre bir 10 yıl, 10 yıldan daha azdır. Balık besledim yani akvaryum balığı. Hani sanki şey gibi.
Sonra
<laughs> Sanki böyle o zamanın ailemin yediği balıkların şeyi gibi bir minneti gibi. Hayır ben de sizi besleyeceğim merak etmeyin falan diye onlarla konuşup böyle bir bağım vardı hakikaten. Bu arada evde mesela hayvan besleme konusunda da şeyimdir. Hayvanın şartları için aslında hijyeni bir kenara bırakıp hayvanın şartları gereği bence evde hayvan beslenmez. Bu benim görüşüm. Karşı çıkanlar alta yorumlara yazabilir.
evet. Melek girmez.
<laughs> Gibi. Ha, kafeste kuş ne bileyim evde işte köpek, kedi bence onların doğasına aykırı.
Ya evet abi. Evet kesinlikle katılıyorum.
Ama benim için uygun olan bir tek hayvan var, o da balık. Ve uzun yıllar balık besledim.
Abi balık sence niye uygun ya? Balık normalde nerede yaşıyor?
Ama bunlar süs balığı.
Deniz.
Hiç
Tamam ya abi ben süs balığıyım diyen bir balık gördün mü sen ya? Ben süs balığıyım.
hayır.
Fanus var mı bu denizde?
Abi denize atsan ölür. Tatlı suya atsan ölür. O süs balığı. Yani onun şeyi o geni öyle.
Abi onun öyle olmasının sebebi zamanında onun alındı yani tropikal ortamda bu hayvan alınmış, üretilmiş çiftliklerde.
Evet. Evet. Doğru.
İşte hani gidiyorsun ya mesela pet shop'a gidiyorsun orada böyle balıklar var.
Evet.
Yok çiklet balığı, yok bilmem ne balığı böyle renkli renkli falan.
Evet. Evet.
Adam
Fokur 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 her yerden hava kabarcıkları.
yani evet adamlar onu üretmiş.
Nemli bir hava solursun falan böyle.
Yoksa yani süs balığı diye süs köpeği, süs kedisi böyle bir aslında böyle bir şey yok yani.
Hayır, o balığı alıp denize bir yere atamazsın. Yani ben ondan bahsediyorum.
Artık atamazsın. Yani o çünkü boğazın şey değil yani kalamışa bırakamazsın onu şeyden. Oranın balığı değil çünkü.
Ha bunu Güney Afrika'ya götür.
Ama bir yerinin balığıydı.
<laughs>
Bir yerin balığıydı mesela ne bileyim atıyorum Amazon nehrinin balığıydı belki de yani.
Bilmiyorum. Yani özetle bu hayvanla şey yaptığım için bir empati mi geliştirdim bilmiyorum.
Kurduğun için.
O yüzden ben yiyemedim uzun bir süre. Bir onu böyle şey gibi gördüm. Hani belki de bir insan gibi yani şeydir ya.
Yani neticede arkadaşını yemezsin değil mi yani? <laughs> Hani ben de arkadaş gibi gördüm o balığı.
Evet.
<laughs>
Evet. Ya benim babamın da böyle bir hikayesi var. Babam da benim rahmetli tavuk yemezdi hiç.
Hmm.
Onu, ama bak mesela sorduk sorduk sen niye yemiyorsun, sen niye yemiyorsun falan diye hiç söylemedi yani konusu bile açılmadı.
Aa, enteresan.
Ama duyduk öğrendik ki diğer akrabalarımızdan işte küçükken yanında tavuğu kafasını kesmişler.
Of işte travma abi yani.
Ya ondan yemiyormuş yani. Ve bu ya benim ya, senin anlattığın gibi de anlatamadı adamcağız yani yanımda kafasını kestiler ondan sonra ben empati kurdum bir daha yiyemedim <laughs> diyemedi ya.
Ha.
Adam hep üstünü kapattı konunun yani.
Kilitlendi. O kadar etkilenmiş.
Kapattı yani hep konu. Evet.
Çünkü onu yaşıyor tekrar. Anlatırsa sıkıntı yaşayacak.
Evet. Evet. Ya benim de hayvanlarla yani kendi beslediğim bir tanesi olmak üzere travmam var ama anlatmak istemiyorum aslında. Yani gerçekten üzücü bir tanesi.
Niye o anlatma ya evet.
Ama şeyi anlatabilirim. Geçenlerde bir martı buldum. Yaralı bir.
Martı.
Evet.
Martı da şeydir ha, yırtıcı bir hayvandır aslında.
Tabii tabii. Bayağı şey. Tersi pis bir hayvan aslında.
Evet aynen öyle.
Havuza girecektim. Bir baktım. Oh martının bir tanesi havuz sefası yapıyor. Böyle yüzüyor, böyle yüzüyor. Sonra böyle he, serinlemek için, su içmek için herhalde bula bula bizim havuzu buldu dedim.
Serinlemek için.
Sonra kış kış yaptım. Böyle bir kanat çırptı falan. Çıkamadı. Sonra anladım bunda bir terslik olduğunu, yaralı olduğunu. Şöyle çıkarttım abi. Bir daha ilk defa hayatımda martı ile muhatap oluyorum.
Ben tutamayabilirim ya evet.
Korkuyorum. Tutamadım üstüne.
Abi onun gagası kanca gibi yani bayağı yırtıcı yani o.
Evet. Sonra üstüne daha yani havuza giremeden havluyu, temiz havluyu attım üzerine.
Attın.
Tuttum falan böyle bir suratına baktım. Suratı iyi. Sonra ayağına baktım. Ayak bir şekilde yani kafasını tuttum falan. Bu arada hayvanı da <laughs> gırtlaklıyorum yani böyle. Zarar vermesin diye o şey yapıyorum böyle.
<laughs> Sıkış. Aa ölmüş.
Şimdi ne yapacaksın? Buldum bunu. Etrafta da kediler kol geziyor. Böyle, "Aa, saldıralım falan diye. Mecbur aldım bu hayvanı. Neyse bir kutuya koyduk. Sonra dedim bu hayvan açtır. O sırada böyle şeyle ben de refleksle bu hayvan aç hemen beslemem lazım diye. Böyle ayıklanmış ay çekirdeği vardı. Ondan döktüm önüne. Gerçekten acıkmış. Pat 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 pat.
Hepsini götürdü.
Yedi. İşte biraz temiz su koyduk. İçti mi içmedi mi bilmiyorum. Biraz kedi maması koydum falan onları yedi. Bir kutuya koydum. Dedim hadi ben bunu veterinere götürüyorum. Ben de zekiyim ya hemen veterinere götüreceğim de o da hemen böyle o diyecek hoş geldiniz diye Martının önüne böyle kırmızı halı serecek.
Tabii alacak al hemen alır o da sevap. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Tabii ki sizi şöyle en şey yerimize koyalım.
<laughs> O hemen böyle diyecek hemen he, aldım hayvanı oradan pet taksiyle bir Cihangir'de bir veterinere götürdüm. Orada sağ olsunlar güzel baktılar. Bayağı bir iki hafta. Hatta adını da vereyim. Değil mi? Reklam reklam olur mu?
Ney?
Veterinerin.
Olur, olsun, ne olacak ki?
Şey Anipoli diye bir veteriner Cihangir'de. Çok güzel baktılar hakikaten. Yani ilgilendiler böyle insan gibi.
Etiketleyelim Anipoli'yi.
Evet, çok güzel baktılar. Sonra işte dediler ameliyat olması lazım. Bunun kalçası kırılmış. Kalçasını falan şey yaptılar. Aldılar hayvanın. Ameliyat oldu. Hoca geldi falan böyle.
O kadar.
Biraz maliyet çıktı ama eyvallah yani. Sonuçta onu öyle bırakamazdım.
İlgilendiler de diyorsun.
Evet. Çok güzel ilgilendi.
Ya şey kötüsü ya abi yani şimdi hani can tabii ki kimsenin başına gelmesin böyle bir şey de insan olsa işte sen doktorsun biliyorsun neren ağrıyor sorarsın şeyini alırsın.
Evet.
Şimdi hayvanın şeyi yok. Bir dili yok yani anlatamıyor canı yanıyor falan ama nerede nesi var bilmiyorsun işte kalçası kırılmış diyorsun o hayvanı bir de röntgene sokacağım falan.
Tabii.
Yani çok zor yani bir de ekstra.
Ya bir anda hayvanın yaşadığı ortam değişiyor. Artık eski sağlığı yok.
Evet.
Başında bir takım değişik varlıklar, uzaylı gibi. Ya uzaylı kaçırılmış gibi bir şeysin aslında. <laughs> Düşünsene Allah seni kaçıran işte beynine falan böyle elektrotlar sokuyorlar.
Aynen öyle yani. Gibi.
Onun gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Bak çok güzel benzetme. Yani bizi uzaylı kaçırsa anca böyle olur yani. Hiç ne istediği kadar ona da belki şey gibi geliyor. Köpek havlaması gibi. Ulan niye havlıyor bu? Ne anlatmak istiyor acaba?
Evet. Ya hayvanların konuşamaması birçok başlarına gelen kötü şeyin aslında sebebi bence. Mesela yani doğan tamam doğanın dengesi biz yiyoruz hayvanları. Hayvanlar da birbirlerini yiyorlar ama yani abi bir canlı türünü üretmek çiftliklerde nedir ya? <laughs> Yani bu çok yani çok evil bir şey, çok şeytani değil mi ya?
O neden biliyor musun? Çünkü artık dünya nüfusu dünya kaynaklarını çok aştı. Yani dünyanın doğal kaynakları dünya nüfusunu karşılamıyor. O yüzden işte tavuk, balık, işte et, yapay etler falan konuşuluyor ya, yapılıyor mu bilmiyorum.
Evet.
Ama
Yani yapay et abi ortada hayvanın kendisi yoksa kötü bir şey gibi hiç gelmiyor bana ya.
işte
Keşke çıksa da yani yapayını yesek. Ben azıcık kendi adıma lezzetinden falan feragat ederim yani. Hani abi yapayını yapacaklar. Hayvanı taklamamıza gerek kalmayacak. Böyle iş mi olur yani?
yani bu arada
<laughs> Onun bir kanı akacak, gözleri böyle bakacak <laughs> diye.
<laughs> zaten o yediğimiz etlerin falan lezzeti zaten bir 20 yıl öncenin şeyde yok bu arada. Yo yo, ben hani şeyde çiftlikte gezmiş birisi olarak mesleğim gereği böyle müşterilerimiz vardı.
Bu etlerin kalitesi.
Gerçekten şimdi <laughs> bak
Ne iş yapıyordun abi sen? <laughs> Bankacı.
büyükbaş büyükbaş bankacılığı.
Büyükbaş bankacılığı.
<laughs> Ya tarım bankacılığında çalıştığım zaman bankanın tarım bankacılığı bölümünde çalıştığım zaman biliyorum.
İyi misin?
Hani maliyetlerden dolayı işte yemin kalitesi düşüyor, hayvanın bakılma şartları düşüyor. O yüzden şey de düşüyor.
Tabii tabii.
Lezzet de düşüyor. Kalite de düşüyor. Hani bir dönem şey de yetmedi. Arjantin'den angus aldık hatırlıyorsan. Yani hastalıklı <laughs> hayvanlar geldi memlekete.
Tabii tabii geldiler. Oo diye.
Yani o yüzden bu 20-30 yıl önce yediğimiz etin de lezzeti yok. Hani az önce dedin ya feragat ederim diye. Zaten kademeli olarak feragat ediyoruz bazı şeylerden. Yani bu da şey olsun, böyle mesajımız olsun bizim.
Kamu spotumuz olsun.
Kamu spotu.
Ama yani hani işte doğal değil, işte organik değil, yapay et gelecek, aman sakın kaçınalım. Abi niye kaçınıyorsun ya? Yani burada ya bir insani bir şeyden bahsediyoruz. Düşünsene günde kaç tane hayvan kesiliyor.
Tabii canım.
Yani benim
Ve kesilmek için üretiliyor aslında.
ve kesilmek için üretiliyor. Yani evet sen yemesen aslında. Yani ben bu arada vejetaryen falan değilim.
<laughs> Gayet gömerim diyorsun.
Yani ve bu arada olunmaması da gerektiğini düşünüyorum sağlık açısından.
Evet.
Ama işin bu tarafını da düşünmeden edemiyorum yani. Birkaç kez kurban kesilmesini izleyen insanlar
Var çocukluğumuzda öyle travmalar var hepimizin yani.
eskiden böyle kurban kesim yer tabii tabii.
Sokaklarda kesilirdi ya. Yani böyle boş arsalarda falan tabii.
Evin hemen karşısında böyle bayram sabahı hani bugün bayram bayramlıklarını giymişsin. Yeni alınmış ayakkabılarını yastığın altına koymuşsun. Sabah uyanıyorsun. Be, be, be.
Her yer, <laughs> yer bok kokuyor falan. <laughs> Evet ya.
Abi bu hayvanlar konuşsaydı bu böyle olmazdı ya. Düşünsene yani şimdi tam böyle sığırı yatırmışsın keseceksin. Adam diyor ki abi diyor yapma etme diyor ya.
Çoluğum çocuğum var benim.
<laughs> Çoluğum çocuğum var diyor mesela. Nasıl kesebilirsin?
<laughs> Yok.
Abi aramızda bir problem varsa konuşarak halledebiliriz abi.
Karşı İkna edebilir.
Kesmeye bir sebep değil yani bunlar diye.
Evet, ikna edebilirdi yani.
Şiddet çözüm değil abi diyormuş yani sana.
Değil. <laughs>
La oğlum çoluk çocuk et yiyecek ya. Aklımı çelme bak şimdi diye.
Gerçekten.
Konuşsalar abi herkes konuşsaydı. Düşünsene ya o da çok kaotik olmaz mıydı abi?
Konuşan hayvanlar var ama biliyorsun. Babacım babacım. <laughs> Cici kuş.
Aynen. Ya öyle konuşma değil mesela gerçekten iletişim kuruyor mesela.
Ya şey nasıl sen mi göndermiştin bana? Adam bu şarkıyı söyle diyor. Papağan o şarkıyı söylüyor. Bunu nasıl anladın da sen hadi öğrendiğini değil mi?
Abi o şeymiş ya playback'miş ya.
Ses bindirmedir o büyük ihtimalle.
Evet evet. O kadar da değilmiş yani.
Olamaz ya o kadar.
Jennifer Lopez konseri gibi. Papam. Twerk yapıyor.
O zaman bizi izleyenlere buradan tekrar teşekkür ederiz. <laughs> Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.